Şimdi dün Hazreti Ömer'in ifadesi La ya'riful İslam men la ya'rifil cahiliye. Cahiliyeyi bilmeyen İslam'ı bilmez. Bugün yeşil Kemalistleri tanımayan, neler yapabileceklerini, yaptıklarını, yapabileceklerini, nasıl bir tabiata sahip olduklarını bilmeyen, bugün görüyorsunuz ne kadar tokatlıyorlar, siz de tokat yersiniz. Çok iyi çözmek lazım. Sadece dün bizi, bizim alimlerimizin mücadeleleri koyu Kemalistlerle ilgili. Mecburen onlara karşı antitezler ortaya koydular. Çünkü birçok kişi bunların peşinden gidiyordu. Batı dinle arasına mesafe koyduğu için ilerleyebildi. Din terakkiye manidir gibi sözler ne kadar yaldızlı geliyordu değil mi o dönem? Ve netice neler yaptılar İslam'a? Budadılar da budadılar da budadılar. Ne dal kaldı ne kök kaldı değil mi? Sadece bir toprağın altında biraz kök kalmış. Allah-u Teala dilediği zaman yeşerecek. Ama Müslümanların çabasına bağlı. Öyle kendi kendine yeşermedi. Ona bakması lazım.